Şunu biraz daha oynadım. Ayak izi. Reis Bey, siyah otomobilde hiç benzin kalmamış. Ne? Daha fazla fazla dedik ama hiç benzin kalmamış. Nasıl olur? Bilmiyorum reis. Arızasını olmuş. Önce benzin deposunda bir miktar benzin vardı. Ama buraya gelmiş. Biraz daha fazla. Arkadaşlar, efendim, Reis Cumhurbaşkanı siyah otomobilin kendisine ulaşan getirir misiniz lütfen? Ee, efendim, biten ilk devrim otomobili meclis. Sayın Reis Cumhurumuz alabilir misiniz? Markanın otomobili siyah. Ayrıca bize üretilen siyah otomobil siyah bakın. Reis Cumhurbaşkanı Anladım. On dakika daha var efendim. Otomobil yeniden tamir edildi.
Ve Reis-i Cumhurumuz teşrifini yaptı.
Kim alaka? Bu eseri meydana getiren Devlet Demiryolları'nın kıymetli mühendislerini ve işçilerini tebrik ederim. Bir aşağılık duygusuyla bizde otomobil yapılamaz diyenler utansınlar. Hayır. İşte bizim memleketimizde de otomobil yapılabiliyor. Hadi bakalım bizi kim götürecek?
Ben götüreceğim paşam.
Fahri, Mesut, Rüştü. Siz de gelin, arabada çok yer var. Hayır, öne. Mühendis beyin yanına bineceğim.
Reisi Cumhur Hazretleri otomobile bindiler ve Türkiye için tarihi bir an. İlk yerli otomobil devrim yürüyor.
Sami Bey, otomobili yapmışlar.
Ben hiçbir zaman yapamazlar demedim. Seri üretimi olmaz dedim.
Ne oldu?
Benzin bitti paşam.
Devrim aniden durdu muhterem dinleyiciler. Meclis meydanında bir ölüm sessizliği hakim. Direksiyona geç.
Paşam otomobil neden durdu?
Bu konuda bir açıklama yapacak mısınız paşam?
Ha, paşam bu devrim projesinin akıbetini etkileyecek mi?
Garp kafasıyla otomobil yaptık. Ama şark kafasıyla benzin koymasını unuttuk.
Nasıl unutmuşlar paşam?
Peki başka etmenler var mı paşam?
Öbür
Fakat bu
Yeni bir
otomobilde de
sadece...
proje için izin verecek mühendislerle toplantı yapacak mısınız?
aynı problem var mı? Paşam bundan sonra ne olacak?
Paşam mühendislerle toplantı var mı?
Paşam Ne olacak paşam?
Gazeteye haber ver. Devrim yürümedi. Koş.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank Meclis Genel Kurulu'na gidiyor ama Meclis Genel Kurulu'na Bakan Varank e, neyle gidiyor derseniz yerli otomobilimiz TOGG'la gidiyor, trafikte ilerliyor ve e, Ankara'dan o görüntüler e, Bakan Varank'ın da e, TOGG'la birlikte ilerlediği, yerli otomobilimizle ilerlediği görüntüler e, ekranlarınıza da yansıyor sevgili izleyiciler.
Türkiye'nin altmış yıllık heyecanı, altmış yıllık hayali gerçeğe dönüşmüş. Ben basın mensuplarımızdan da o heyecanı görebiliyorum. Ee, biz TOGG'dan rica ettik. Bütün izinlerimizi aldık ve bir plakası dahil, geçici plakası dahil test aracı olduğu için bugün meclisimize TOGG'la Türkiye'nin gurur projesiyle geldik. İki tane başkanımla birlikte. Tabii altmış yıl önce devrim otomobilinin hikayesi meclisin önünde son bulmuştu. Birileri öyle bir milli projeyi hazmedememişlerdi. Biz de bugün işte Türkiye'nin otomobilini, TOGG'u tekrar meclise getirdik. Bu gururu vatandaşlarımız görsün istedik. Bütçe görüşmelerimiz var. Bunlardan bahsedeceğiz. Aslında Plan Bütçe Komisyonu'nda bana laf attılar başkanım. Dediler ki madem TOGG var niye onunla gelmedin diye. Ben de muhalefeti dinliyorum. Onların tavsiyesine uygun bir şekilde TOGG'u buraya getirdik. Başkanlarımızla birlikte İnşallah gün boyunca burada olacak. Değerli milletvekillerimiz gelip görebilecekler.
Tabii Türkiye'nin otomobili projesi Türk insanının, Türk mühendislerinin inanınca neyi başarabileceklerinin en güzel göstergesi. Bu bir vizyon projesi. Böyle bir vizyonu ortaya koyacak siyasi irade aslında çok önemli ve o siyasi irade sayesinde bu projeler hayata geçebiliyor. Tabii ki baba yiğitlerin, mühendislerimizin, teknisyenlerimizin bu projede büyük emeği var. Ama böyle bir vizyon projeyi ortaya koymak bir baş baba yiğitlik gerekiyor. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız baş baba yiğit olarak bu projenin arkasında durdu. Sonuna kadar destekledi. Hamdolsun TOGG bugün meclisimizin önüne geldi.